Merhabalar arkadaşlar. Genel İktisat dersinin on üçüncü haftasında sizlerle birlikteyiz. Bugün para kavramını göreceğiz. Tanımını, temel özelliklerini, fonksiyonlarını ve çeşitlerini ele alarak inceleyeceğiz. Bugünkü özlü sözümüz Arthur Laffer'dan. Sağlam bir para birimi zengin bir toplumun olmazsa olmazıdır ifadesini kullanmış. Bugünkü dersimizi incelerken paranın geleneksel fonksiyonlarının yanı sıra çağdaş olarak kabul edilen diğer fonksiyonlarının da önemli olduğunu, paranın olmadığı dönemlerde iş bölümü ve ticaret ile mübadelenin zor olduğunu, temsili paraların değişik şekillerde uygulanma nedenlerini kazanım olarak öğrenmiş olacağız. Parayı tanımlayacak olursak neden para kavramı ortaya çıkmış? İş bölümü ve uzmanlaşmanın geçerli olduğu toplumlarda iktisadi faaliyetlerin genel bir değer ölçüsü ve değişim aracı olmadan yürütülmesi imkansızdır. Çünkü iş bölümü ve uzmanlaşmanın olduğu her toplumda değişim zorunluluğu ortaya çıkmaktadır ve bunun için de bir araca ihtiyaç duyulur. Tarihi incelemelere baktığımızda değişim zorunluluğu ile birlikte herkesin ihtiyaç duyduğu bazı malların değişim aracı olarak kullanıldığı ortaya çıkmıştır ki buna trampa diyoruz. Bu dönemden sonra madenlerin eritilmesi öğrenilmiş ve bunların yerine madenler alınmıştır. Ancak satın alınan mal ve hizmetlerin külçe ile ödenmesi, değişim aracı olan madenin her işlemde tartılması işlemi e, değişimi güçleştirdiği için bu durum insanları para basmaya zorlamıştır. Devlet tarafından belirli ayar ve ağırlıkta belirli değer taşıyan madeni paralar basıldı. İlk madeni paraların milattan önce altıncı ve yedinci yüzyılda Lidyalılar ve eski Yunanlar tarafından basıldığını görüyoruz. Tarihsel süreç içinde madeni para basımından sonra bu gelişim devam etmiştir. İş bölümü ve ticaretin gelişmesi krediyle ödeme koşullarını doğurmuştur. İşte banknot, kağıt paralar gibi değeri yapıldığı maddenin değeriyle ilgili olmayan itibari paralar, banka parası gibi maddi olmayan değişim araçları meydana gelmiştir. Parayı eğer tanımlayacak olursak, satın alınan mal ve hizmet bedelinin karşı tarafa aktarılmasında ya da borçların geri ödenmesinde kabul edilen değişim aracı olarak tanımlayabiliriz. Yani başka bir ifadeyle malların alım ve satımında kullanılan değişim aracı olarak da ifade etmemiz mümkündür. Fiyatlarla değerleri ifade eden bir araç olan para, insanlar ve ülkeler arasında el değiştirerek ticari faaliyetlerin yürütülmesine katkı sağlamaktadır.
Paranın beş tane temel özelliği var. Bunlardan birincisi homojen olması, yani ödemelerin sağlıklı bir şekilde yürütülebilmesi için parayı temsil eden objelerin hepsinin aynı maddi değere sahip olması gerekiyor. Böylece alışverişlerde insanların ödedikleri ve aldıkları bedel konusunda şüphe ortadan kalkmış olacaktır. İkincisi taşınabilir olması, kullanım kolaylığı sağlıyor. Hem taşınması kolay hem de farklı ödeme alanlarına transferi mümkün oluyor. Bu olmazsa yaygınlık kazanması mümkün olmayacaktır. Üçüncüsü dayanıklı olması. Kolay bozulmayıp dayanıklı olması çok sayıda alışveriş işleminde kullanılmasına imkan tanımaktadır. Yine dördüncü özelliği bölünebilir olması. E, ticarete konu olan her türlü işlemi yürütecek şekilde bölünebilme özelliğine sahip olması önemli. Son olarak da taklit edilememesi. Toplum tarafından tanınabilir nitelikte olması önemli. Aksi takdirde sahte ödeme araçlarının ortaya çıkarılma riski bulunmaktadır diyebiliriz. Beş temel özelliğinin yanında üç fonksiyonu da bulunmakta. Bir tanesi değer ölçüsü ve hesap birimi olma, ikincisi mübadele aracı olma, üçüncüsü de değer saklama aracı olma. Bu fonksiyonlarının yanı sıra günümüzde ekonominin boyutlarının genişlemesine paralel olarak paranın birkaç fonksiyonu daha bulunmaktadır. Ee, ekonomik faaliyetleri teşvik edici veya engelleyici bir faktör olması, gelirleri yeniden dağıtma aracı olması ve kişilerin toplumda güç sahibi olmasını sağlaması gibi fonksiyonları da bulunmaktadır. Şimdi değer ölçüsü ve hesap birimi olma fonksiyonu olarak para, üretim ve değişim konusu olan çeşitli mal ve hizmetlerin hesaplanmasında ortak bir ölçü ve bir hesap birimidir. Mal ve hizmetin ne kadar para birimi karşılığında el değiştireceğini, yani mal ve hizmetin fiyatını belirler. Para fiyatın belirlenmesini sağlarken mal ve hizmetlerin birbirleriyle kıyaslanmasını da kolaylaştırır. Çeşitli şekillerde ölçülen mal ve hizmetleri ortak bir ölçü ile değerlendirir. Para olmasaydı ihtiyacımız olan mal ve hizmetleri satın almak için her aşamada bir değer eşitliği sorunu yaşanacaktı. Çünkü malların çeşitliliği karşısında bir yandan malların birbiriyle oranlanması güç olurken diğer yandan ihtiyaçların giderilme süresi de uzamış olacaktı. Onun için para birimi karşılığında satın alınan mal ve hizmet miktarı e, aynı kalmayacağından paranın değerinin de değişebileceğini ifade etmemiz gerekir. Bu değişim fiyatlar genel düzeyindeki değişikliklerle ölçülür. Paranın değeri fiyatlar genel düzeyinin tersidir. E, fiyatlar genel düzeyi yükseldiğinde paranın değeri düşer.
Fiyatlar genel değer düzeyi düştüğünde paranın değeri artar. Tabii paranın değer ölçüsü olarak istikrarlı olması da önemli. Çünkü çok sık değer yitiren paralar değer ölçüsü ve hesap birimi olma fonksiyonlarını yerine getirmede zorlanabilmektedirler. Mübadele aracı olma fonksiyonuna baktığımızda mal ve hizmetlerin el değiştirme sürecini kolaylaştırıp hızlandırıyor. E para herkes tarafından kabul edilen bir alışveriş aracıdır. Biliyorsunuz deminden bahsettim, kullanılmadığı dönemlerde trampa adı verilen malın malla değişimi söz konusuydu. Ancak bunu yapabilmek için insanların karşılıklı olarak değişecek mallara ihtiyaçlarının bulunması ve malların değer bakımından eşit olması ve iki tarafın anlaşması gerekiyor. Dolayısıyla para mübadele aracı olma fonksiyonuyla işte Trampa'nın güçlüklerini ortadan kaldırıyor. İş bölümü ve uzmanlaşmayı hızlandırıyor. Ama iyi bir mübadele aracı olabilmesi için toplumda herkes tarafından kabul edilen, taşınabilen, dayanıklı, bölünebilen, taklit edilemeyen özelliklerinin de bulunması gerekmektedir. Değer olarak saklanma fonksiyonunu ele alacak olursak insanlar gelirlerinin bir bölümünü tüketime ayırırken bir bölümünü de tasarruf ederler. E, para herkes tarafından ortak bir e, değişim aracı kabul edildiğine göre insanlar tasarruflarını para olarak saklamakta yarar görebilirler. Çünkü böylece bununla istediği anda istediği mal ve hizmeti satın alma imkanına kavuşacaktır. Hem para saklamak birçok mala göre daha kolaydır. Tasarruf sahibine bunu istediği gibi kullanma imkanını verir. Bankaya yatırır, hisse senedi tahvil alır, taşınabilir veya taşınmaz mallar satın alabilir. Çünkü para sonsuz likittir. Ama paranın değer olarak saklanma fonksiyonu değer ölçüsü ve mübadele aracı olma fonksiyonlarına bağlıdır. Yani ilk iki fonksiyonunu yerine getiremeyen değer aracı olarak saklama fonksiyonunu yerine getiremez. Örneğin enflasyonlu dönemlerde tasarrufların para olarak saklanma eğilimi zayıflamaktadır. Çünkü fiyatların gelecekte daha da artacağı düşüncesi insanları parayı elde tutmaktan çok bir an önce pahalanmadan gidip alayım mantığıyla elden çıkarma eğilimini ne yapmaktadır? Kuvvetlendirmektedir. Deflasyon dönemlerinde ise tam tersi, ellerindeki parayı kolay kolay elden çıkarmak istemiyor. Biraz daha düşsün öyle alayım mantığıyla elde tutma eğilimleri artış kaydetmektedir diyebiliriz.
Para üç grupta toplanıyor çeşit olarak: mal para, temsili para ve kaydi para olmak üzere. Mal para, paranın icadından önceki çağlarda mübadelelerde kullanılan para çeşidi e, mal para şeklindedir. Önceleri bazı gıda maddeleri para yerine kullanılmış. E, malın malla değişimi ne yansıtan mal para. Daha sonra gümüş ve altın paraların kullanıldığını görüyoruz. Paralardaki altın ve gümüş miktarı paranın satın alma değerine eşit olmaktaydı. Böylece altın ve gümüş paralar nominal ve reel değerleri aynı olan tedavül araçları olup mal para olarak tanımlanmaktadır. Ayrıca hem mal hem de para olarak aynı değere sahip olan altın ve gümüş paralar para fonksiyonlarını tam olarak yerine getirme özelliğine sahiplerdi. Daha sonra temsili paralar ortaya çıkmış. Tarihsel süreç içinde ekonominin gelişmesi, altın ve gümüş paraların taşınma ve korunmasının güçleşmesi bu paraların ortaya çıkmasına neden olmuş. Önce altın ve gümüşe çevrilebilen temsili paralar yerini zamanla taşınma ve korunması daha kolay olan kağıt paraya bırakmış. Temsili paralar dört çeşittir. Altın ve gümüş sertifikalar, banknotlar, kağıt para ve bozuk para. Altın ve gümüş sertifikalar, altın ve gümüşten yapılan paraları taşınma ve koruma güçlüğü nedeniyle sertifikalar çıkarılmış. Üzerinde yazılı bedel karşılığı altın ve gümüşle ödeneceğini belirtir. Sertifika veren kurumun kasasında yüzde yüz altın ve gümüş karşılığı bulundurma zorunluluğu vardı. İkinci temsili para çeşidimiz banknotlar. Para ihracına yetkili bir banka tarafından çıkarılan ve bankaya götürüldüğü zaman altına çevrilebilen bir para çeşididir. on dokuzuncu yüzyılda Batı Avrupa ülkelerinde halkın bankalara olan güvenin artması ve madeni paraya karşılık daha kolay taşınması, ödemelerin altın para yerine banknotla yapılmasını teşvik etmiş ve banknotlar genel bir ödeme aracı haline gelmiştir. Altın ve gümüş sertifikaları gibi yüzde yüz karşılığı olmayan resmi ve özel kredi kuruluşları tarafından çıkarılan paralardır banknotlar. Genellikle kasalardaki metal miktarı banknot miktarından daha azdır. Bankaya götürdüğünde hemen ödenen ticari senet gibi vade ile sınırlı olmayan ve faiz getirmeyen bir borç senedidir. Önceleri her banka banknot çıkarabilmekte iken daha sonra bazı suistimalleri önlemek amacıyla banknot çıkarma yetkisi merkez bankalarına verilmiştir.
Kağıt para üçüncü temsili paramız. Günümüz ekonomilerinde iktisadi hayatın değişmesi ve milli gelirin artması mübadeleye konu teşkil eden malların hacmini çoğaltırken bu fonksiyonu gerçekleştirecek paraya olan ihtiyacı da arttırmıştır. Böylece banknotların yerine devletin zorunlu mübadele aracı olarak piyasaya sürdüğü kağıt para almıştır. Kağıt para maddi değeri neden oluşuyor? Kağıt, mürekkep ve basım değerinden oluşuyor. Bu aynı zamanda maliyetini oluşturuyor ama satın alma gücü yüksek bir ödeme aracı. Altın ve gümüşle değiştirilmeyi garanti etmiyor. Devletin çıkardığı ve tedavülü, yani dolaşımı devlet tarafından zorunlu tutulan bir paradır. Ancak devlet çıkarıyor kağıt parayı ama bir ülkede kağıt para miktarını fiyat istikrarını bozmayacak şekilde ayarlamak gerekiyor. Çünkü tedavüle sunulan para miktarı ekonominin gereksinim duyduğu miktardan fazla olursa enflasyonist etkiye yol açabilmektedir. Bu da o ülkede mal ve hizmet fiyatlarını arttırırken paranın satın alma gücünün düşmesine neden olmaktadır. Dördüncü temsili para çeşitimiz bozuk para. Küçük ödemeleri ve toplamdaki küsuratları karşılamak üzere çıkarılan az miktardaki madeni paralardır. Genellikle gümüş, bakır, nikelden yapılan bu paraların maden değeri üzerinde yazılan değerin altında olduğundan bozuk para denilmektedir. Ülkemizde kağıt para basma yetkisi Merkez Bankası'na aitken madeni bozuk para basma yetkisi ise hazineye verilmiştir. Kağıt para ile bozuk para toplamına asli para adı verilmektedir. Üçüncü para çeşitimiz kaydi para, banka parası. Satın alma gücünü yansıtan bankadaki vadesiz hesaba kaydi veya banka parası denilmektedir. Hesap sahipleri mevduat hesaplarına dayanarak kağıt veya bozuk para kullanmadan ödemelerde bulunma imkanına sahip olmaktadır. Bu tür paralar birçok ödemelerde el değiştirmesine gerek olmadan hesaptan hesaba aktarılmak suretiyle satın alma gücü yaratabilmektedir. Onun için kaydi para, kağıt para ve banknottan farklıdır. Kağıt ve para ve banknot maddi bir varlığa sahip olup elden ele tedavül ettiği halde kaydi para maddi olmayıp hesaptan hesaba tedavül etmektedir. Ve bu tedavüle çekler aracı olmakta ve ödemeler çekle yapılmaktadır. Bu şekilde ödemenin çekle yapılması durumunda hiç nakit para kullanmadan ödemeler bankalardaki vadesiz hesaplardan nakiller şekilde e, nakiller şeklinde yapılmaktadır. Burada ifade edilmesi gereken önemli husus, kaydi paranın yaratılmasında para fonksiyonunu gören çek değil, vadesiz mevduat hesabıdır. Bugünkü dersimizde paranın temel özellikleri olarak beş özellikten bahsettik. Homojen, taşınabilir, dayanıklı, bölünebilir ve taklit edilememe özelliklerinden. Fonksiyonları olarak üç fonksiyondan bahsettik. Değer ölçüsü ve hesap birimi olma, mübadele aracı olma ve değer saklama aracı olma özel fonksiyonları. Yine mal para, temsili para ve kaydi para olmak üzere üç para çeşidinden bahsettik. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle sağlıklı kalın, hoşça kalın arkadaşlar.